Merhaba, ben Doçent Doktor Tuncay Toprak. Üroloji ve androloji uzmanıyım. İnsan penisinin evrimsel süreçteki gelişimini içeren bir konuyu özetlemek istedim. Şempanze, goril, bonobo gibi hayvanların vücut oranları dikkate alındığında 3-4 santimlik bir penise sahip olduğu bilinmektedir. İnsanların ise normal sarkık haldeki penislerinin ortalama 12-14 santimlik bir boyutu vardır. Gorilin vücudu dikkate alındığında testislerinin de insana göre neredeyse %50 oranında daha küçük olduğu bilgisi vardır. Peki neden böyledir? Bunu evrim olarak baktığımızda gorillerin cinsel anlamda partnerlerini etkilemek gibi bir kaygısı olmadığı, zaten birlikte olacakları partnerlerine zorla sahip olduğu bilgisi var. Ancak Darwin'in cinsel seçilim teorisine göre insanların, erkek veya kadınların cinsel birliktelik öncesi karşı cinsi etkilemek adına daha büyük penis veya da daha büyük kalçalara sahip olması, bu yüzden de seçilim nedeni olması gerekmektedir. Tabii büyük penisli olmanın nedenleri için başka hipotezler de mevcuttur. Sosyal hayatın bir parçası olarak evlilik zorunlu hale gelmiştir ve kişiler monogamik ilişkilere daha çok önem vermeye başlamıştır ve evlilik düzeni ortak yaşamaya ve cinsel birlikteliğin devam etmesini sağlamıştır. Bu açıdan da erkekler cinsel birlikteliğinin iyi ve uzun sürmesi için büyük penisli olmaya, kadınlar da büyük penisli erkekleri tercih etmeye devam etmiştir. Penisin büyüklüğü evrim sonucu birçok şeyden etkilenebilse de tabii ki kalıtsal, yani genetik olarak da birçok faktör var. Nasıl Afrika toplumları gibi vücut oranı, ten rengi değişiyorsa aynı şekilde penis boyutu da değişebilmektedir. Burada genler de çok önemli görev üstlenmektedir. Yaklaşık 170 bin yıl önce insanlar kıyafet giymediğinde, çıplak gezdiği dönemlerde büyük ve dik penise sahip olmak kadınlara çekici gelmekteydi. Nasıl kaslı ve iri cüsseli erkekler birlikte olmak için, sosyal hayatta birlikte olmak için tercih nedeni ise cinsel anlamda da birlikte olmak için büyük penisli erkekler tercih ediliyordu. Bu da doğal seçilimin bir parçası olarak büyük insanlarda büyük penisin bir nedeni olarak görülmektedir. Bu şekilde penis boyutu doğal seçilimin veya evrimin veya genetiğin bir sonucu olarak belirlenmiş olabilir. Bu ilginç konuyu sizlerle paylaşmaktan mutluluk duydum. Herkese iyi günler dilerim.